Beyler, yeni bir TikTok videosundayız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Azat Nemo'nun ona aboneyim de.
Arkadaşlar bu video eski videolarımızdan derlendi. Lütfen neden eski video diye sormayın. Sebebi tek parça uzun TikTok video izleyin diye paylaştım. Bu videoya bir günde 5000 like gelirse yarın yeni TikTok videomuz gelecektir.
Azat Nemo çok iyi montaj yapıyor ya.
Belki sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Peki, seni dinliyorum.
Ben ayrılmak istiyorum.
Anladım. Peki kötü haber neydi?
Öyle got. Oradan oradan got sallıyor. Atamayacak. Attı be. Kendisi uyuyoruz be. Hadi bakayım. Hadi be Frank, bir de gol at be. Bir de gol at, tam kral ol be. Attı be.
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
<laughs> Orada da Leon var. Bakın görünmezlik bastı. Bak orada. Onu da öldürüyordu. Aha Leon. Abi Leon. Star. Geri tuttu.
Hesabını vereceğiz. Güvenen, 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 gelsin kendine güvenen, güvenen.
Bir de üstte öldür ikisini de aslan parçası diyeyim sana. Yok daha ne.
Babanız ağzınıza sıçar.
<laughs> Ben bir ben Dynamike oynayamıyorum. Yemin ediyorum bir ben Dynamike oynayamıyorum. Daryl yazıklar olsun sana.
Mortis, onlar da sana adam diyeceğim lan. Mortis. Aşkım Piper.
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Tamam.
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 Ay Allah kahretmeyin. Neyin kafası bu?
Sendeyim bro. Ben de sendeyim bro.
Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza, rap yapar çok kötü.
Kimse bir şey yapamıyor buna.
Bunlar telifli şarkı mı?
Ben nerede okudum?
Endüstri meslek.
Endüstri meslek.
Türkçe'de.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Ananı avradın.
Kanka, sende Leon var mı? Yok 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 yok. Ezik aha. Ne alaka?
Beni herkes gibi olmadığımı anlayacaksın. Ama o gün sen benim için herkes gibi olacaksın.
Çok güzel olmuş ama ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Hadi bakayım. Oy oy shit. El bro. El Rey Primo da çok iyi ya.
Bir dur oğlum, zaten moralim bozuk.
Ne yaptınız oğlum sen ondan?
Buluştuk kızla, konuştuk. Gel dedim. Çıtı pıtı bir şeyim demişti. Heveslenmiştim. Geldi. Çıtı pıtı dedi. Çıta pıta. Hatta kıta. O kızı kıta.
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı. Pekala, buna ne diyeceksin? Ha? Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl!
Vazgeç gönül. Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Çok güzel la, çok iyi adamı da. Telifli müzik koymuyorlar da daha iyi olmuş. Telifsiz de havalı müzikler var. Telif şart mı? <laughs> Ağlayasım var. Yok daha ne?
Hadi bakayım. Ama o bu onları alır. 7 yüklü.
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Emiz.
Elif nerelisin? Vanlıyım. Aşk mı para mı?
Ne dedi? Evet, oraya gidip geri gelecek. %100. Bu Colt hepsinin içinden geçecek. Görün de bakın. Hepsinin içinden geçecek Colt. Hadi bakayım. Bir Colt öldürünce yazıklar olsun.
Uyanır mısın bana müsaade artık desem darılır mısın?
İki deli bir araya gel. Neyse beyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.